Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cinnamoroll paketini açacağız. Hadi başlayalım. Şöyle göstereyim hadi. Açalım, ne çıkacak. Aa, İlk önce size en son göstereceğim. Ama şöyle bir tane dosyası çıktı. Çok tatlı. Görüyor musunuz ne kadar tatlı. Şimdi öbür geçelim. Bir tane kitap var. Kitabımız çok tatlı. Şöyle göstereyim. Ne kadar tatlı ya. Cinnamoroll'un kitabı. İçi de böyle. Çok tatlı. Bir tane Cinnamoroll'un kitabı var. Evet. Bir de Cinnamon olarak da bir tane cupcake çıktı. Çok tatlı. Bir de göstereyim. Resmi geliyor. Geç. Şöyle bir tane Cinnamoroll'un resmi çıktı. Çok tatlış. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.